Yapayzade başlıyor. Kulak verin, bilgi konuşuyor.
Evet, herkese merhaba. Bugün Çin'den gelen e, akıl sır ermez bir haberle karşınızdayız.
Gerçekten de öyle. Nisan iki bin yirmi beş, Hebei eyaleti.
Ve bam! Dünyanın ilk ticari on G geniş bant ağı. Yani bu e, sadece internetin hızlanması falan değil.
Çok daha ötesi, bildiğimiz dijital dünyanın hani sinir uçları yeniden şekilleniyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynak da zaten bu teknolojik atılımın e, perde arkasını aralıyor. Bugün amacımız bu devrimin senin için, benim için, yani hepimiz için ne ifade ettiğini, hayatımızı nasıl nasıl sarsabileceğini anlamak.
Başlamadan önce belki şeyi netleştirmek lazım değil mi? Bu G neyin nesi?
Çok iyi nokta. Hemen açıklığa kavuşturalım. Bu hani cep telefonlarımızdaki o beş G'nin G'si değil. Sakın karıştırma. Bu gigabit.
Aynen. İşin temelinde fiber optik var. Daha da spesifik olmak gerekirse elli G P O N teknolojisi.
Yani mevcut fiber hatları üzerinden acayip hızlara ve aynı anda çok daha fazla cihaza kapı açan en son teknoloji bu.
Huawei ve China Unicom işbirliğiyle kurulmuş bir ağ bu. Ve teorik hızlara bakınca
Evet, orası inanılmaz. Yani teorik olarak yirmi gigabitlik kocaman bir dört K filmi sadece yirmi saniyede indirmek demek. Akıl alır gibi değil.
gerçekten baş döndürücü. Ama asıl e, heyecan verici kısım şimdi başlıyor bence.
Evet, yani tamam filmler roket hızında inecek, oyunlar akacak falan da iyi de bu kadar hızla başka ne yapacağız? Daha ötesi ne? İşte burası ilginçleşiyor.
İşte tam da burası yapay zeka için e, bir dönüm noktası. Düşünsene, yapay zekanın beslendiği o veri artık damla damla akmayacak, şelale gibi oluk oluk akacak.
Nasıl akacak peki?
O sinir bozucu veri bekleme süresi darboğazla ortadan kalkıyor.
Vay canına, yani yapay zeka artık olayları sadece olduktan sonra analiz etmeyecek mi?
Hayır, olaylar olurken izleyebilecek, neredeyse hissedebilecek, gerçek zamanlı yani.
İhtiyacımızı sezdiği anda harekete geçen bir şeye mi dönüşüyor?
Kesinlikle. Gecikme sıfıra inince yapay zeka ile aramızdaki o etkileşim komut alıp vermekten çok daha öte bir şeye, neredeyse telepatik bir anlayışa evrilebilir.
Telepatik mi dedin? <laughs> Bu biraz.
Yani tabii abartı payı var ama demek istediğim şu, artık sadece öngörü değil, içgüdüsel tepkiler veren bir yapay zekadan bahsediyoruz. Gerçek zamanlı veri işleme ve anlık karar alma sıradanlaşacak.
Peki bunun gündelik hayattaki yansımaları ne olur? Hani elle tutulur ne gibi faydaları olacak? Kulağa müthiş geliyor ama.
Avantajlar gerçekten baş döndürücü.
Düşünsene, anlık, kusursuz çeviriler, dil engeli diye bir şey kalmayabilir.
Oo, harika olurdu.
Otonom araçlar, saliseler içinde karar verip kazaları önleyebilirler, çok daha güvenli olabilirler.
Evet, bu çok önemli.
Ya da bir cerrah, dünyanın öbür ucundaki bir hastayı robotik kollarla sıfır gecikmeyle ameliyat edebilecek.
Bu gerçekten bilim kurgu gibi ama gerçek oluyor diyorsun.
Aynen öyle. Bunlar artık erişilebilir gerçekler haline geliyor. Senin için bile o kişisel yapay zeka asistanları var ya, çok daha akıcı, doğal ve proaktif olacaklar.
Evet.
Hani sen daha sormadan cevabı hazırlamış gibi.
Düşünsene, yurt dışındaki bir pazarda sanki ana dilinmiş gibi anında çeviriyle pazarlık yapabildiğini. Acayip bir özgürlük bu.
Kesinlikle. Muazzam bir potansiyel var ama
Ama işte geldik madalyonun diğer yüzüne.
tabii her büyük devrimin olduğu gibi bunun da gölgeleri var. Bu kadar sürekli ve anlık veri akışı e, mahremiyet kavramını temelden sarsabilir.
Nasıl yani?
Gecikme yoksa gözetim de anlık demektir. İzlenme.
Yani sadece devletlerin bizi izlemesi mi artar, yoksa şirketler de mi hani bize anlık olarak nefes alışımıza kadar profillemeleri falan? Bu daha korkutucu değil mi?
Çok haklı bir nokta. Hem devletler hem de özel şirketler tarafından yapılan gözetim ve profilleme riski katlanarak artıyor maalesef.
Eyvah!
Hatta daha da ileri gidelim. Yapay zeka bu hızla düşüncelerimizi okuyabilecek kadar gelişirse, kişisel sınırlarımızı nasıl koruyacağız? Bu, hepimizin üzerine kafa yorması gereken devasa bir etik soru işareti.
Korkutucu gerçekten. Başka ne gibi tehlikeler var peki? Bu hız, bu anlık veri akışı başka nelere yol açabilir?
Bir diğer büyük tehlike de derin sahtecilik, yani deepfake teknolojileri.
Evet, onları duyuyoruz sık sık.
İşte bu teknolojiyle üretilen sahte videolar, sesler o kadar gerçekçi hale gelebilir ki gerçeği ayırt etmek imkansızlaşabilir.
Aman Tanrım.
Bilginin ışık hızında yayılması demek, aynı zamanda dezenformasyonun da kontrolsüz bir yangın gibi yayılması demek. Bu olasılık bile insanın tüylerini diken diken ediyor.
Gerçeğin ne olduğunun anlamını yitirdiği bir dünya çok ürkütücü.
Kesinlikle. Ve son olarak bir de işin küresel boyutu var. Ülkeler arasındaki o dijital uçurum, yani teknolojiye erişimdeki eşitsizlik, evet, daha da keskinleşebilir.
Daha da mı açılacak?
Çin'in bu hamlesi diğer ülkelere adeta bir meydan okuma. Bu hıza ayak uyduramayanlar e, ne yazık ki geri kalacak.
Yani internet artık bir egemenlik alanı gibi mi oluyor?
Hı hı. Aynen öyle. İnternet artık bir egemenlik mücadelesi alanı ve hız bu alanda kimin borusunun öteceğini belirleyen yeni güç birimi haline geliyor.
Bu teknolojik liderlik küresel güç dengelerini de yeniden şekillendirebilir tabii.
Özetle bu on G olayıyla bir eşiği daha atladık diyebiliriz. Gecikmenin olmadığı, her şeyin anlık yaşandığı bir çağın kapısındayız resmen.
Hı hı.
Ve bu yeni çağda hız, güç demek, bilgi demek, farkındalık demek ama aynı zamanda çok ciddi tehlikeler de demek. Çin'in adımı yapay zekayı hem daha önce hiç olmadığı kadar kudretli hem de potansiyel olarak daha tehlikeli kılıyor.
Durum bu.
Artık soru ne kadar hızlıyız değil galiba. Asıl soru bu baş döndürücü hızla ne yapacağız?
Ve bu da bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Sana soruyoruz sevgili dinleyici. Beynimiz bu hıza ayak uydurmaya, bu hızda düşünmeye hazır mı? Üzerinde derinlemesine düşünmeye değer bir soru değil mi?